Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün toplu kitap tanıtımı yapacağız. Evet, toplu kitap tanıtımı. Bizi güzel bir video bekliyor. Hadi başlayalım. İlk kitabımız, Allah kahretsin ya. İlk kitabımız Spider-Man Venom'un Doğuşu. Bunu hiç okumadım. Hatta buradakilerin hiçbirini okumadım. Şimdi dürüst olmak gerekirse. Ama güzel kitaba benziyor. Kaç lira aldığımızı hatırlamıyorum. 3 yıl önce almıştık. İkinci kitabımız Son Kelime. Bunu biraz okumuştum. Zaten burada özetleri yazıyor. Son Kelime. Bunu biraz okumuştum ama pek bir şey anlamadım. Mitolojik falan filan şeyler var. Diğer bir kitabımız Harry Potter Lanet Çocuk. Bunu zerre okumadım. O yüzden bilmiyorum ama Harry Potter olduğu çok belli. Ha, kamera odaklansın ha. Ama Harry Potter güzel olacağını düşünüyorum okuyunca. Bir diğer kitabımız Yunan Tanrıları. Yunan. En sevdiklerimden Yunan Tanrıları Zeus, Meus. Birkaç tane tanrı vardı işte, bilmiyorum ya. Bilsem zaten şaşarım. En çok satanlardan bir tanesi bunlar işte. Bir diğer kitabımız buna lan Ghost Rider gibi de Ghost Rider'a benziyor ama adı Dedektif Kuru Kafa. Diriliş. Sanarsın Diriliş Ertuğrul. Hadi bakalım. Bu neymiş? Bir kız, bir erkek, bir de Ghost Rider'ın maceraları işte yani ne olabilir ki? Oo, Allah kahretsin, yine düştü de neyse sonra alırım. Dur. Bir diğer kitabımız Harry Potter Melez Prens. Harry Potter Melez Prens bence güzel olacak çünkü güzele benziyor. Bayağı iyiye benziyor. Hadi bakalım nasıl bir şey olacak. Bir diğer kitabımız Harry Potter'ın sonlarından bir tanesi Ölüm Yadigarları. Bence bu da güzel kitap olacak. Ama hadi ziyadesiyle bunları okuyacağız. O en sevdiğime geldik. Mustafa Kemal Atatürk. En sevdiğim Türk insanı ya. Nutuk. Okuyacağım bunu da. Nutuk. Güzel olacak bence. O Tolstoy. Dünya klasiği. Severim. Savaş ve Barış. Okey. Ve geldik son kitabımıza. It. Yani o. Stephen King. Bunu okumaya üşenebilirim çünkü gördüğünüz gibi 1200 sayfası var. Yani fazla. O yüzden okumaya üşendim. O yüzden bir iki sayfa okumuştum, sonra bıraktım. Video bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.